Evet. Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber Outer Ring'i inceleyeceğiz. Outer Ring şuradan da görmüş olduğunuz gibi Gate.io'da şu anda ön satışı başlamış durumda. Eğer ki siz de bu ön satışa katılmak isterseniz gelip buradan halihazırda başlamış olduğu için emir vererek katılım yapabilirsiniz. 22-23 Mayıs tarih aralıkları içerisinde bu ön satışı devam edecek. Eğer ki siz de gelip burada Gate.io'dan katılım yapmak isterseniz VIP 1 ve üzerinde olmanız gerekiyor ve cüzdanınızda belli miktar USDT bulundurmanız gerekiyor. Şu anda dediğim gibi bunun ön satışı başlamış. Eğer ki daha önceden zaten bu işe yatırım yapmış olanlar varsa veyahut Gate.io'dan ben katılmayacağım fakat yine de bununla alakalı bilgi almak istiyorum diyenler varsa videoyu izlemeye devam etsinler. Ama öncelikli olarak şöyle bir kısa hatırlatma yapayım. Eğer ki bu videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Ara sıra çekiliş videoları yapıyorum. Onlara da katılarak şansınızı deneyebilir ve bir şeyler kazanabilirsiniz belki diyelim ve şuradaki açıklamasını okuyarak başlayalım. Outerring, Maniac Panda Games markasını kullanarak Windex Technologies ile Nexo Labs ortaklığında şu an geliştirmekte olan ekonomik Play to Earn konseptine dayanan ve bir bilim kurgu fantezi evreninde olan bir MMORPG video oyunudur. Projeyi geliştiren deneyimli bir şirket ve sektörde eşsiz bir yatırım fırsatını temsil ediyor. Oyun içerisindeki oyunun ekonomik sistemi oyunun web sitesine entegre edilmiş bir DEX aracılığıyla veya oyuncu etkileşimi yoluyla oyun içi veya oyun dışı satın alımlar yapma imkanıyla kazanmak için oyna adı verilen bir sisteme dayanmaktadır diye bir açıklama yapmışlar. Şuradan baktığımız zaman arzının 10 milyar olduğunu görebiliyoruz ve BEP20 üzerinde bir token. Token sembolü GQ. Buradan web sitesi ve white paper'ına ulaşabiliyoruz. Web sitesi, white paper'ı, aynı zamanda YouTube hesapları. Bunların tamamını aktif bir şekilde kullanıyorlar diyelim. Şimdi internet sitelerine baktığımız zaman şu şekilde internet sitesini görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir internet sitesi tasarlamışlar. Şimdi bu bir oyun. Metaverse oyunu. Bu oyun uzay tipinde bir oyun. Uzayda geçiyor ve genel olarak uzayda kullanılacak materyaller barındırıyor. Uzay gemisi olsun, ne bileyim silahları olsun vesaire. Buna uygun bir konsept içerisinde.
StarCraft, Warcraft, World of Warcraft gibi oyunların mantığını ve yapısını içerisinde barındıran bir oyun. Eğer ki daha önce bu oyunlardan herhangi birini oynamış olanlar varsa onlara benzer mantıklar, ona benzer yapılar görecektir bu oyun içerisinde de. Bir Metaverse oyunu, içerisinde NFT'leri var, kripto tokeni var, işte ne bileyim kıyafetler, silahlar, gemiler, kristaller kazabiliyorsunuz, mineraller kazabiliyorsunuz, stake yapabiliyorsunuz, stake ödülleri alabiliyorsunuz. Ve tüm bunların yanında bu PvE özelliklerin yanında bir de PvP özellikleri de var. Diğer oyuncularla interaksiyona girebiliyorsunuz. Onlarla kapışabiliyorsunuz bir oyun ortamında. Ve şöyle bir durum var. Bu yeni ortaya çıkmış diğer kripto oyun projeleri gibi birkaç gün önce, birkaç ay önce ortaya çıkmış ve para isteyen projelerden değil. 2018'den beridir geliştirilmekte olan bir oyun. Yani aslında kripto ile bağlantısı olmasa bile hali hazırda bir oyun olarak varlığını sürdürebilecek seviyede bir gücü var bu oyunun. Oyun içerisinde 5 ayrı ırk bulunuyor. Şu internet sitelerini araştırarak şuradan görebilirsiniz. 5 ayrı ırkı bulunuyor. Bu her birinin farklı farklı ilginç isimleri var. Bunları araştırabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi zaten oyunun bilim kurgu tarafı da çok sağlam. Şimdi bu projeyi üreten ekip eğer ki bu şekilde çalışmaya, üretmeye, projeyi ilerletmeye devam ederse bu proje çok iyi yerlere gelecektir diye tahmin ediyorum. Ancak proje ne yazık ki birkaç ay önce çıkmasına rağmen piyasanın düşmesiyle beraber bu projede düşüşler yaşadı. Fakat ilk çıktığı zamandan beridir takip ettiğim, hoşuma giden projelerden bir tanesi. Şimdi normalde MMO oynayan varsa aranızda, MMO'larda eğer ki herhangi bir şekilde bir oyun içerisinde değişiklik yapmak isterseniz, yapmak istemekten kastım bir değişiklik olsun isterseniz ve bunu oyunu yapan ekibe bildirirseniz, bir ticket atarsanız, mail atarsanız, şöyle bir sıkıntı var ya da şöyle olsa daha iyi olurdu gibisinden %99 ihtimalle sizin e-mailinizi görmeyeceklerdir bile veya umursamayacaklardır görseler bile. Ancak bunun gibi oyunlarda merkeziyetsiz bir sistem üzerine dayalı bir yapısı olduğu için bir yönetim tokenleri var. Nedir bu yönetim tokenleri? GQ. GQ yönetim tokeni elinde barındıran herkes bu oyun üzerinde hak sahibi olacak. Nasıl hak sahibi olacak? Oyunun ilerleyişinde, gidişatında, yönünde hak sahibi olacak ve eğer ki ileride bir şey değiştirilmek istenirse GQ token sahipleri oyun içerisindeki değişiklikleri yapabilecek. Bunun için oy kullanabilecekler. Buradan tokenomics'ini görebiliyoruz. Tokenomics gördüğünüz gibi benim çok hoşuma giden tokenomics'lerden bir tanesi. Takıma %2 ayırmışlar. Takıma %2 ayırmış başka proje şu zamana kadar denk gelmedi bana, görmedim yani. Var da yani çok seyrek böyle takıma %2 ayırmış. Takıma %2 ayırmaları ne anlama geliyor? Takım projelerine o kadar güveniyor ki ben bunun %10, 15, 20, 25 ya da bazıları 30 pay istiyor. Pay kendime alayım deyip projeye güvenmezlerse eğer buradaki oranı arttıracaklar. Çünkü gelecek paranın az olacağını düşünecekler. Ama demek ki takım projesine güveniyor ki böyle bir %2'lik pay kendilerine yetecek olduğunu düşünmüşler. Ve bu %2 de 3 yıl kilitli kalıyor. Diğer taraflara baktığınız zaman parça parça her birine belirli aralıklarda vermişler. Hiçbir tarafa çok fazla ayırmamışlar, kayrım yapmamışlar. Çok hoşuma giden bir tokenomics'i bulunmakta. Onun dışında projeyi destekleyen proje ortaklarına baktığınız zaman çok iyi ortakları da olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda yani şuna bakın, aşağı gittikçe ortaklar var olmaya, destekçiler var olmaya devam ediyor. Şimdi bunların dışında bir de Launchpad'lere bakalım. Bluezilla zaten bunun Launchpad'ini yaptı. BSC Pad üzerinde, GameZone üzerinde. Bunların dışında Brandpad olsun, Babylon, DAO Starter, ondan sonra S-Fund gibi çok iyi platformlarda da bunun çıkışı yapıldı. Oldukça güzel bir proje. Dediğim gibi benim hoşuma giden bir proje. Eğer ki sizin de hoşunuza gittiyse gelip buradan white paper'ına da ulaşabiliyorsunuz. Aynen buradan internet sitesine ulaştığınız gibi white paper'ına da bakabilirsiniz. White paper'ını detaylı bir şekilde okuyup oyun neymiş, ne değilmiş, nasıl bir olayı varmış bu oyunun öğrenebilirsiniz ve eğer ki siz de buna uygun bir şekilde yatırım yapmak isterseniz kendi cebinize, kendi gelirinize, kendi gücünüze uygun bir yatırım yapmak isterseniz bu white paper'ı okuyup internet sitelerini araştırıp hatta üzerine gelip YouTube sayfalarına bile bakmanızı tavsiye ederim. YouTube sayfası gayet aktif bir şekilde kullanıyorlar. Her birkaç haftada bir, ayda bir video atıyorlar. Buradan gelip izleyebilirsiniz. Araştırabilirsiniz. Daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bu projeyle alakalı hoşuma giden diğer taraflardan bir tanesi de projedeki insanların, projede çalışanların Yöneticilerinin olsun, çalışanlarının olsun hepsinin yüzü belli, tipi belli, çalıştıkları yer belli. Yani bu insanların dolandırıcı olma ihtimalini bir o kadar düşürüyor. İnsan kendini ne kadar açık ederse, ne kadar ortaya çıkartırsa benim gözümde dolandırıcı olma ihtimali, projeyi bırakıp kaçma ihtimali bir o kadar azalıyor. O yüzden beni daha da rahat hissettiriyor diyeyim. Bu konuda projelerine güvenip kendilerini gösteren çalışanlara, kendilerini gösteren proje sahiplerine saygım sonsuz oluyor. Buradan takıma gittiğiniz zaman takım içerisindeki kişileri görebiliyorsunuz. Buradan tıkladığınız zaman her birinin yüzü olsun, LinkedIn hesabı olsun görebiliyorsunuz. Hani bazı projelerde bu şekilde paylaşım yapıyorlar. Soy isim bile yazmıyorlar. Sen de bunun gerçekten bir insan olup orada çalıştığını varsayıyorsun en fazla. Ama şuna baksanıza, her birinin resmi belli, her birinin LinkedIn hesabı belli, ne üzerine çalıştığı belli. Yani bu konuda bu projeyi çok takdir ettim. Umarım gelecekte diğer projeler de bunları örnek alır, bunlara benzer şeyler yapar diyelim ve bu videoyu burada bitirelim. Çok övdüm ama dediğim gibi projenin ne tarafa gideceği, piyasanın ne tarafa gideceği belli değil. Proje başarılı olabilir, oyun güzel olabilir ama kar yaptırmayabilir. Hani bu tarz şeyleri sizin kendiniz araştırarak kendiniz karar vermeniz lazım. O yüzden herkese dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum ve her zaman söylediğim gibi kendi gücünüzün yettiği kadar bir işe yatırım yapın. Kendi gücünüzü aşan yatırımlar yapmayın. Gidip de borç çekip evin kirasını alıp ne bileyim bir şeyleri bozdurup arabayı satıp böyle bir işe girerseniz zarar ettiğiniz zaman en çok siz yanarsınız. En çok siz sıkıntı çekersiniz diyelim ve uzatmadan bu videoyu bitirelim. Outer Ring 22-23 Mayıs tarih aralıkları içerisinde Gate.io'da ön satışı olacak. Eğer ki ön satışa katılmak isterseniz gelip bu tarih aralıklarından hali hazırda başlamış olan ön satışa katılabilirsiniz. VIP 1 ve üzerinde olmanız gerekiyor ve cüzdanınızda 20 dolar, paket başına 20 dolar bulunması gerekiyor. Alacağınız paket miktarı sayısı kadar da o oranda da artacaktır bu cüzdanınızda olması gereken dolar miktarı. Eğer ki videolar hoşunuza gidiyorsa, beğeniyorsanız yorum yapıp kanala abone olabilirsiniz. Eğer Gate.io'ya kayıt yaptırmadıysanız hala Gate.io'ya kayıt yaptırmak için videonun açıklama kısmındaki linkten Gate.io'ya kayıt yaptırabilirsiniz. Benim referansımla kaydolursanız eğer %30 komisyon indirimi kazanacaksınız. Bu benim için çok önemli. Eğer ki siz hala kayıt olmadıysanız kayıt olmanızı tavsiye ederim. %30 indirim de oldukça iyi bir indirim diyeyim ve bu videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.